Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün patlıcan ve kapya biber közlemesi tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Ben patlıcan ve kapya biberleri yıkadım, hazırladım. Ardından fırın tepsisinin içerisine diziyorum. bir kilo kapya biber ve bir kilo patlıcan kullandım. Dilerseniz bu miktarı çoğaltabilirsiniz. Patlıcanları ve kapya biberleri dizdikten sonra üzerine bir başta sarımsak alıyorum ve közlenmesi için fırına gönderiyorum. Patlıcanlar ve biberlerin üzeri kızardıktan sonra çeviriyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız. Ters çevirdikten sonra tekrar fırına gönderiyorum. Ve fırından çıkardım. Sizlerin de gördüğü gibi çok güzel bir şekilde közlendi. Daha kolay soyulması için sıcak sıcak poşetin içerisine alıyorum. Ardından poşeti bir kenara alıyorum. Soğuduktan sonra önce sarımsağı ve daha sonra da patlıcan ve kapya biberleri soyuyorum. Sarımsak güzelce közlendiği için baş kısmına bastırarak bu şekilde kolay bir şekilde içerisinden çıkıyor ve bir çatal yardımıyla eziyorum. Ardından patlıcanları soyuyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Patlıcanların tamamını bu şekilde temizledim. Daha sonra kapya biberleri de aynı şekilde kabuklarını soyuyorum. Sizlerin de gördüğü gibi çok kolay bir şekilde soyuluyor. Kabuklarını soyduktan sonra baş kısmını alıyorum ve çekirdeklerin içerisinden bir bıçak yardımıyla bu şekilde temizliyorum. Patlıcanları ve biberlerin tamamını bu şekilde temizledim ve hazırladım. Ardından patlıcanları doğrama işlemine geçiyorum. Patlıcanların tamamını bu şekilde doğradım ve hazırladım. Ardından kapya biberleri doğruyorum. Kapya biberleri de doğradıktan sonra doğramış olduğum patlıcanların üzerine alıyorum ve üzerine bir tatlı kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Dilerseniz tuz ilave etmeyebilirsiniz. Tuzunu da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra kavanozlara dolduruyorum. Ben sizler için hem kavanozlara hem de buzdolabı poşetine doldurdum. Dilerseniz kavanozlara veya buzdolabı poşetine doldurarak da saklayabilirsiniz.
Poşeti elimle güzelce düzeltiyorum ve ağzını sıkı bir şekilde bağlıyorum. Doldurmuş olduğum kavanozların üzerine birer yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum ve ağızlarını sıkı bir şekilde kapatıyorum. Ve tekrar ocağa alıyorum. on on beş dakika boyunca bu şekilde kaynatıyorum. Kaynattıktan sonra ocaktan alıyorum. Kapaklarını tekrar sıkı bir şekilde kapatıyorum. Buzdolabında veya güneş görmeyen serin yerde muhafaza edebilirsiniz. Patlıcan ve kapya biber közlemesi tarifimiz hazır. Gerçekten de muhteşem oluyor. Sizlerin bu tarifi denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Dilerseniz kavanozlarda, dilerseniz buzdolabı poşetinde bu şekilde saklayabilirsiniz. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.